Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maç geçmişlerini göstereceğim. Yani çok taktik isteyenler olmuş böyle destemle alakalı. O yüzden maç geçmişlerini izleyerek yani anlatmaya çalışacağım sizlerle. Morten'le karşılaştık. Morten bayağı cycle deste oynuyor. Bayağı bir anti bu deste. Yani bak, bakın ne kadar zorlanacağımı göreceksiniz zaten. Çok fena darlıyor. iki x'e kadar imkanı yok. Yani ben iki x atıyorum, adam Adam iki x atıyor, ben beş x atmaya çalışıyorum. Yani çok zarara giriyoruz. O yüzden kuleye, hani kule fedası yaparak canlardan maçı alıyoruz yani. Bak mesela şu an yani elinde kart saymaya çalışıyorum, önemli olan. Mesela iskelet ordusunu çıkardığı zaman haydut'u basıyorum. Yani bir tık geri çekiyorum. Arkasına celledi atmaya çalışıyorum genellikle. Mesela iskelet ordusu atacak yani birazdan. Ha, burada mecbur bu hamleyi yapmak zorundaydım. Sarmaşık atıyor. Burada çok güzel savunuyor. Bakın vurduk. Burada kuleyi güzel aldık. <laughs> Ama bak maçı izleyin. Çok yani nasıl darladığını göreceksiniz. Burada sarmaşığı güzel atmış. Ve Morten dün canlı yayındaydı. <laughs> Yenildiğinde oh my god diye bağırıyordu. <laughs> Şu an sadece savunmaya odaklanıyorum. Yani kule almayı değil. Yani bir yerden feda yapmak zorundayız. Yani maç almak için. Sağ vurduruyoruz. Sol zaten can az. Bakın burada attım, minyon sürüsünü attım sağ tarafa. Diğer tarafa çarpma. Buraya dondurma attım çünkü sarmaşık atar diye. Belli olmuyor çünkü. Sağ tarafa vurdu gene bayağı. Bakın burada çok güzel bir hamle yapıyorum. Bak sarmaşık attı, o öldü. Diğeri de patladı. Kuleye alırdı sarmaşık. Bak iki kule canı da şu an eşit. Bak öyle bir darlama yapıyor ki. Nasıl aldığıma çok şaşıracaksınız. Burada bayağı darladı. Burada evrimli iskelet fıçısı attı. Tam önüne cellat atıyorum ki Bak Celle'de attım üç. Sağ tarafı hiçbir hamlem yok. Atacak kart da yok. Patlasa maç alıyor. <laughs> Kulede. Maçı böyle almış olduk. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız Sofiane ile. Bu adam bayağı yüksekten. Şu an birinciydi bu adam. Birinciyken karşılaştık ve Kraliyet Devi oynuyor. Şu an aktif olarak en iyi Kraliyet Devci diyebiliriz bu adama. Maç çok çekişmeli gitti. Bayağı bir güzeldi. Dün zaten TikTok'ta yayındaydık. Yayındayken yendik bu arkadaşı. Bu adamı yani Kraliyet Devi maçın, yani maçını iki x'e kadar yakalamam lazım. Yoksa maç adama dönüyor. Bak burada korumayla korudum. Ama gene de çekiyor. Elimde pek olsa atacaktım da. Sağdan bir hamle yapıyorum balıkçısı olmadığı için. Avcı atıyor tabii. Burada sadece çarpmayla yani atıyorum ki kuleye vursun. Yani üç bin iki yüze kadar canı gidiyor zaten. Vurduruyorum bayağı. Yani önemli olan iksir kârına geçmek burada. Bak burada hayaleti vuruyor. Bir tık geri çekiyorum balıkçı çekmesin diye. Bak bir tık geri çektim önüne iskelet veya şey atmasın diye. Burada güzel darlıyorum. Bak avcıyı çıkardan bak minyon sürüsü biniciyle baskı yapacağım birazdan. Çünkü iksiri de yok, elinde avcısı da yok, alev topu da yok. Bak başka bir yani kraliyet devci olsa şu hata savunamaz yani. Adam öyle bir çekti ki kartları. Ya baksana minyon sürüsü öbür tarafa gitti zaten. Kuleyi iyi vurduk ama. Yani başka bir oyuncu olsa, sıradan bir oyuncu olsa o kulesi çoktan gitmişti. Bakalım adam iki x'i bekliyor. Yani elimden Pekka'yı çıkardığım an adam zaten kraliyet devini basıyor. Yani destemi de bildiği için. Bak burada evrimi atıyor. Bak gördün. Pekka'yı oraya attım. Arkasına direkt akıllı gibi balıkçı atıyor tabii. Onu da korudu üstüne. Oraya adam bak öyle hazır bekliyor ki bak çıkardığım an direkt alev topunu yapıştırıyor. Bak burada çok güzel bak kuleyi çok güzel alıyorum beyler. Yani resmen ders niteliğinde. Oraya çarpmayı vurdum balıkçıya. Bak bunu bir tık geri çekmesem hayalet öldürüyordu. Bak burada tam vurdu. Beklemiyordu. <laughs> Zaten buz ruhunu da atamıyor. Geç attı. Kulesini aldık. Yoksa alamayız başka türlü. Alev topu avcı atar. Gene hiç vurdurmazdı. Bak burada ah şu sağdaki koruma vursa ölmeyecek. Ölecek kraliyet. Burada biraz geç atıyorum minyon sürüsünü. Yayına bakıyordum o sırada. Şu an maç adam önde götürüyor Sofyan'ı.
Bak şu an bayağı önde götürüyor. Ben darlıyorum. Yani kraliyete batmasın diye. Yoksa maç çok zor yani benim için. Bak çok güzel atıyor iskeletleri. Dondurdum. Burada iki bin sekiz yüze kadar indirdik. Şu an maç bir tık bize geçti. Ama adam köprüden sürekli kraliyete bir yollarsa yani kuleye garanti vuruyor. Ortadan basarsa. Ya onu o fırsatı vermemeliyiz adama. Ya o yüzden sağ tarafı kapatıyorum bak hani kartlarla. Şu an cellat atacağım oraya. Yani at direkt avcı atlasın diye. Burada çok güzel oyun yapıyorum. Bak öldü. O avcıya atladı direkt o kaybolduğu için. Çarpmayı da koydum. Şu an cellat kulede. Ama sağ tarafa da koruma attım. Çok güzel attım çünkü hayaleti bir tık geriye ittirdi. Kuleye vurdurmadı. Şu an hayalet bastı. Bakın. Burada basıyorum Pekka'yı. O sağ bak balıkçıyı çıkardığı için bu fırsat bildiğim için direkt kullandığım o kraliyette attı iksirim yok diye. Alev topunu yetiştiremeden <laughs> maç almış olduk. Çok zor eşleşme benim için. Çünkü bayağı darlıyor. Kart biriktiriyor. Özellikle büyük büyüm olmadığı için. Evet arkadaşlar üçüncü maça geçelim birazdan. Evet beyler üçüncü maçımız D Alelik diye bir oyuncuyla. Bu maç çok sağlam geçtiği için bu maçı yani kayıt altına almak istedim. Çünkü dev kasırga oynuyor. Hani Kıvılcım kasırga, mini Pekka. Baya yani çok çekişmeli gitti hatta yani savunamayacağınız dediğin yerde yani maçı alıyorum. Ya resmen yani çok savunması imkansız bir yerde maç alıyorum. Sürpriz bir maç. İzleyip görelim. Bak bu eşleşmede önemli yani adamın hani elinden mini Pekka'yı çıkartmaya çalışıyorum direkt. Bak burada Kıvılcım çıkarıyor. İlk yani ne hamle olursa olsun elinizde boss haydut varsa yani vurduğu an direkt tık bir tık geri çekin. Ya çünkü vurmasın iki, ikinciye vursun yani. O kart daha çok vurmuş oluyor aslında. Bak şu an bir tık daha geri çekiyorum. Vurmadı. Bak şu an bayağı zaman kazandık. Bak eritmiş olduk devi. Yani hamle yapamamış oldu burada. Bakın burada büyücü attı. Pekka attı üstüne. Burada çok güzel bir hamle yapıyorum. Bak tık vurdum. İksiri de kalmadı. Bak kasırga atmaya korkuyor. Neden? Pekka'nın özelliğini basacağım için çekemeyecek. Yani illa bir vuruş kesin yapacak. Bak burada iksir olmadığı için bir tık vurdu. Boz haydut attım. Kulesi G G. <laughs> Kasırga, kasırga atabilir. Geri çekerim yani. Sıkıntı yok hiç.
Bak bundan sonraki atakta adam öyle bir atak yapıyor ki. Yani ben sırf sol kuleyi almak için aç, yani aç gözlük yapıp sol kuleye fazla yüklendim. Binici, çarpma, dondurma. Bak beyler göstermek istiyorum bak. Şurayı bir tık göstermek istiyorum. Kuleyi aldık. Bak bu hamleyi yapabilirsiniz. Eğer rakipte iksir yoksa bak. Vurdu. Bak geri çektim. Bir daha vurdu. Eğer bir daha geri çekerseniz soldaki kuleye gidiyor. Bak soldaki kuleye vurmuş olduk. Gördünüz mü? üç vuruş yani dört bin dört yüzden iki bin sekiz yüze inmiş olduk. Burada biraz saçmalamış oldum bak. Vurdurdum. Dondurmayı da attım. Artık neyle savunacağımı düşünüyorum şu an. O yüzden gülüyorum. <laughs> Çok sağlam gelecek aşırı derece. Bak üç kart biriktirdi şu an. Cellad'ı attım. Devi de attı. Özellikle kasırgayla çekecek. Sonra gene kıvılcım orada dönüyor. Bak cellat da gitti orada. Bak. Adam iki büyücü yaptı. Bir kıvılcım bir dev. Üstüne bir mini Pekka daha atıyor arkadan. Bak atağa bak. Bak bu Pekka da ölüyor. Gitti. Bak yandan arkadaşları gülüyor adamın. Celladı güzel atmasak bak kule gitmişti. <laughs> Bak burada da çok güzel bir hamle yapıyorum. Bak binici attım. Biraz yükü de olsun ki kıvılcım tam vuracakken bunu yaptığını bildiğim için dondurmayı vurdum. Dondurmayı attım ve kulesi gitmiş oldu. Güzel maçtı yani bunlar. Ha, bugünlük bu kadar beyler. Yani her gün TikTok'ta yayın açmaya çalışacağız. Yani saat dokuz on arası. YouTube'da da aç-, açmaya çalışacağız yayınlar. Yani o yüzden takipte kalırsanız güzel olur. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler hepinize.